Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, ne izleyelim? Gülmeme challenge yapalım. Gülme ne o koymayı neyse. En zor. Arkadaşlar bu arada tipimi yani facecam yapmıyorum, yapamıyorum. Hmm. Ama arkadaşlar yemin ederim e, gülme falan yapmayacağım. Şöyle yapacağım. Gülersen zaten ses geliyor. Arkadaşlar bu arada gülersem kafama vuracağım bir kere. Ay ne olacak? Aa, kafası gitti, yazık. Çık. Tervalli tervalli. Arkadaşlar Sezar kavuşuyor. Aa, ay bu benim başıma gelmişti. Öyle boynum kırılıyordu. Aa, saçı yanacak. Dedim yandı. Fuat abi yanıyorsun. Elim çok çok güzel şarkı. Fuck. Ben bunu biliyordum. Arkadaşlar bu arada <laughs> yaptım. Boğazımda balgam kaldı ondan. Evet, dışarıya mı? Evet. Diploması nerede arkadaşımızın? Çok güzel dans. Aa, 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 aa. What you? O neydi? Hayır. O arkadaki çok tuhaf bakıyor. İkisine birden. Tebrikler. Evet. Paranla, ters takla. Öldü. Ne yapıyor bunlar? Aa! Arkadaşlar bu çocuğun annesi yakacak bu çocuğu.
Oo. Aa, bu ne ya? Hiç komik değildi bu. Bu ne? <laughs> Arkadaşlar o neydi? Tövbe estağfurullah, çocuk nasıl geldi? Kafama vuruyorum. Ah! Ah! Ah kafam! Ah arkadaşlar. Gözüm şişti. Gözüme de geldi. Neyse. Devam edelim. Arkadaşlar yemin ederim vurdum. Evet. Atlı karınca da bir tatlı karınca. Uy. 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 O Amerikan bayrağını indir, Türk bayrağı as. Yaşasın ırkımız. Aynı ben. Ne yaptı bu be? İyi. Bir dakika arkadaşlar. Ama ağır çekim izleyelim azıcık. Merak ettim onu, bir dakika. Oynatması normalde. Değil, geç. Çok geç. Bu. Heh. Nasıl düştü diyor. Çocuk topun rüzgarından düştü. Onu nasıl becerdin çocuk? Mükemmel bir atlayış. Evet. Bravo. Martı kapatıyor falan diyor. Yok şu an. Ben kanalımda daha güzel yaptım onu. Pars Hira Alioğlu kanalında arkadaşlar var. Benim kanalım yani. Deve kuşu gibi. Anam. Çok tatlı. Çok tatlı ya. Evet. Geleceğin futbolcusu. Hayır. O benim arkadaşım olmuştu. Gözü çıkmıştı sonra. Mükemmel. Söyleme. Yani şeyden, yalandan ama oh.
Onu nasıl becerdi ya o adam? Direkt hayaletler basmış. Hayalet kesip gelmiş arkadaşlar. Adam düştü. Köprüyü mü? Bravo, oradan bir daha geçemez. Şimdi kapı almışsın bir fok balığı gibi. Abla da fok bal. Abla. Bir şey demiyorum. O neydi ya? Oo. Kaleci arkadaşlar. Bu aynı şey. Arkadaşıma arkadaşım bana beni kaleciye alıştır deyince benim top atı çektim. Bu arada öyle yaptım. Niye bunu söyledim? Evet, evet. Yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir... <laughs> Oh, canım acıdı benim ya. O atladı. Ne oluyor? Anam köpek. Aynısı Alfa. Alfa da uyurken öyle.
This Pacer test is a multi.
Yiyeceğim mi? Bak da. Çok tatlı ya çocuklar. Bak bak. Bak. Oh. Mükemmel. Evet. Çıkmaya çalışırken dışarı beyaz gördünüz. Zamanı çocuklar. Derdime derman, Spiderman.
Hmm, ölecek. Bir tanesi ölecek. Onu sen nasıl çıkardın? Nerede çıktı o? Ne yapıyor? Ha, kayıyor eldivenler. Atlayabilirsin. Bir de sonra miyavlaması. Yani anlam... Hayır, hayır. Ta takla atamıyor daha. Ben takla atabiliyorum havada. Bak. Puh. Puh. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.